Hadi çeksene.
Hadi.
Durağı kapat diyor. Daha üç dakikası var.
Ha.
Şununla birlikte.
Oldu mu?
Burası ehliyet aldığım yer.
Ne oluyor lan?
Hı.
Biraz karşıya
Öyle.
Abi zorluklar çok şükür. Çok şükür. Ha, bu ne? Şimdi dengeli geliyor. Oradan sonra biraz daha gözümüz açılır. Bir seslenmiyor. Öyle. Ha, yerlerimiz yere ya. Rahat gel buradan.
Hı.
Gel
Sağda.
sağ olsun. Olur sevmez.
Alo. <clears throat> Aleykümselam kralım, ne yaptın?
Valla ben de bilmiyorum, gidiyorum. Bir arayayım dedim. Çok sağ ol. Allah Allah baba olsun. Güzel günlerde görüşürüz inşallah. Olsun olsun. Daha güzel günlerde görüşürüz.
Bunu kalktım araba bana mı yapıyor ya?
Önü mü?
Bunu yüksek.
Biraz değil mi? Bana göre ya.
He?
Şimdi biraz yüksek değil.
Daha yeni çıktık.
Bu ayarı bozuldu net ben bunu.
Ki
Ne yapayım?
helal et. Tuğçe'ye çok çok selam söyle. Ne demek kral Gökhan'a selam söyle. Gökhan'a diyor.
Tamam. Hı.
Hayırlı uğurlu olsun diyor. Sağlıklı, Allah'a emanet, daha iyi evlatlar inşallah.
Şimdi sıçrar o zaman önü yüksek olursa. Ama o taksiyi kurtardık ya. Bir de cüzdanımıza da başımızı şişirecek.
Ya vallahi billahi.
<laughs> Nereye az kaldı kaldırma vuracaktım ha.
Altımızı alsa da hiç giderdi bak.
Ya bir de ondan uğraşsın.
Ha.
Yok öyle fazlası kimler de arkadan. Şöyle şey. O daha iyi salı yani. Ama geç de geç.
Yani iki saniye kuralım var zaten.
Kendi yanındaki araba geçti gitti ha.
Ya öyle şeyde arkasındakine düşünmesi lazım abi.
Kendi şehri gitti.
Ona göre fren yapması lazım abi.
Ya güzel arabalar ya. Nereye gider gelelim? Yavaş bir şey yok. Ulan bir üç dört seneden beri böyle sorun yok diyor. Eskiden bundan, devam bundan kullanıyor.
Ya abi araba durmuyor ki. Dursa da bakmayı.
Ee, illa yolda kalırsa o gel.
Ha, anca öyle.
Uçtum gel.
Bak şimdi Antep'e varak çocuğu bir daha arayayım.
He?
Antep'e varak diyorum çocuğu bir daha arayayım.
O çocuk bok gelir. Pazar günü kimse gelmez.
Gelir vallahi gelir. O deli ama o gelir.
Öbürü de gelir dedik.
İbo mu?
Ha.
İbo, İbo kırık ya.
Ya İbo der lan bir tane aramadım ben.
O hangisi? O işte ben dedi. Ben bir kişi aradım işte sadece.
bin iki yüz.
Ya gelmezse gelmesin abi, ben giderim çocuğu.
Ya boş ver ya ben arayıp da götümü aldırma ya.
Gelirse inerim, gelmezse giderim.
Biz serviste gidelim. Hemen yarın da ararsın şeyi. Abi bir, bir adam bulun da ben abi bir gün kalacağım bir iş.
Ben hasta olacağım herhalde. Var ya sesim gidiyor benim ha.
Biz de hasta olduk. Ben dün akşam üşütmedim böyle.
Ben onun buz gibi su içiyoruz burada abi.
Ha.
Alo, ne yapıyorsun kanka?
Hele şu deplerin arkasına yat baba. Bunun yak daha kağıt kardeşim dedim.
İstanbul'da olmalı.
O şeyi de unutmayak. Ha, şu paketi de
Şimdi
He, onu da yazacağım.
Ömer verdi.
biliyorum.
Öyle.
Ya aynen.
Ne aldık?
altı yüz siyah bir emanet aldık. Yok, yedi yüz bir emanet aldık.
Bu akşam mı Yetişecek,
yedi yüz. Emanet yazıyor.
He.
yetişirim belki Tayyip'i aramayacağım ben.
Evet.
iki bin lira, iki bin lira bağış parası.
Mesela iyi bir gevre tarafı doğru iki gibi Ali Beyköy'de olurum.
Kaç lira var?
Anadolu Gevre, Anadolu yakası Bodrum. İki buçuk
İşte
He?
Gevre Ali Beyköy'de olurum.
yemek parası, çıkış parası.
Yok, onun toplamını yap sen şimdi.
iki bin yedi yüz.
Tamam. Şu tarafa da yaz.
Hı.
altı yüz Ömer aldı.
Nereden Ali Beyköy'e verdiği şey
He.
altı yüz Ömer dayı.
He.
Oğlum benim dünya kadar yüküm var, manyak mısın sen ya?
Tamam.
iki yüz yemek.
Yine sabah mabayı sonra geleceğiz. Ben Ali Beyköy'deyim.
Tamam. yüz elli çıkış.
Sen bana haber et.
Güzel, he, yüz kırk çıkış.
Allah'a emanet.
yüz kırk güzel.
Çıkış. Başka bir şey yok herhalde.
Yok, buna elli de oğlana verdik. Ka katibe.
elli Fatih.
He. Başka bir şey yok herhalde.
He.
Topla onlarını, topla
altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz kırk,
bin kırk.
dokuz yüz doksan, dokuz yüz doksan şeyler, giderler.
He? Öyle mi değil? Masraf mı?
He, dokuz yüz doksan lira gider var.
Tamam. Tamam. Gelir de
iki bin yedi yüz işte.
e, ne yapmaz lazım?
iki bin yedi yüz eksi dokuz yüz doksan yapacağız. Dur.
Şöyle bana. Evet.